Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Koca Yusuf olarak da bilinen Türkiye'ye ait iki Airbus A400M modeli askeri nakliye uçağı Ukrayna-Rusya savaşı başladığından bu yana Ukrayna'nın başkenti Kiev'deki Borispol Havalimanı'nda bekliyordu. Ukrayna hava sahasının kapalı olması nedeniyle 10 aydır Kiev'de kalan Koca Yusuflar sonunda 20 Aralık itibarıyla yurda döndü. Türkiye elindeki askeri kargo uçağı filosunu yenilemek ve kargo taşıma kapasitelerini artırmak için Airbus A400M uçaklarını envanterine kattı. Bunun yanında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin lojistik anlamda operasyon menzili de arttı. Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde bulunan Koca Yusuflar, Afganistan, Irak, Suriye, Libya gibi ülkelerdeki operasyonlarını başarıyla yerine getirdi. Ülk Havacılık ve Uzay Sanayi A.Ş. TUSAŞ ve Almanya, Belçika, Fransa, İngiltere ve İspanya gibi katılımcı ülkeler, sipariş verdikleri uçak sayısı oranında projede sorumluluk sahibi. TUSAŞ mühendisleri ve teknisyenleri, A400M uçağının ön orta gövde, arka gövde üst bölümü, paraşütçü kapıları, acil çıkış kapısı, arka üst kaçış kapağı ve kuyruk konisi gibi ana yapısal parçaların tasarımı ve üretiminden sorumlu. Bunların yanında kanatçık ve sürat frenlerinin tasarım ve üretimi de TUSAŞ mühendis ve teknisyenleri tarafından gerçekleştiriliyor. 2 adet Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait Airbus A400M kargo uçağı Rusya-Ukrayna savaşı çıkmadan önce bölgede bulunan Türk vatandaşlarını tahliye etmek ve bölgeye yardım götürmek için Ukrayna'nın başkenti Kiev'e uçmuştu. Ancak Rus ordusunun saldırı başlatmasının ardından Kiev'deki Borispol Havalimanı vuruldu ve pist kullanılamaz hale getirildi. Uçakların uçuş ekibi risk almadı ve uçakları havalimanında güvenli bir alana park etti. Güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.